Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Yeniden bir A V M videosuyla geldik. Şimdi oyun...
Bugün su parkına gireceğiz.
Evet, kızların altında mayoları var. Bizim buradaki A V M'de çok güzel bir su parkı var. Tam eğlenmek. Tamam, indirebilirsin elbiseni. Tam eğlenmek için şöyle oyuncak mağazasına geldik. Şu sete bakın, çok tatlı. Ne gördün Simirna? Kerem de burada bu arada. Kerem'i de bir bulalım. Evet, Disney bebekleri var burada. Kerem'i de bir bulalım. Kerem'i arıyoruz. Kerem merhaba de.
Merhaba.
Bugün nereye geldik Kerem? Su parkına gireceğiz bugün.
Evet.
Dur Alinda dur. Şuna bir bakalım. Bakın şöyle Lego'dan neler yapmışlar. Ve de dokununca ışığı açılıyor. Çok güzel olmuş. Şu numarası şuymuş.
Ya.
Bu setle yapılmış.
Cry Baby'si buldum.
Ha, küçük Cry Babies. Çok tatlıymış gerçekten. Bu da ağlıyor mu acaba? Ama bu orijinal Cry Babies. Evet, orijinal Cry Babies ama çok tatlıymış. Bizim aldığımız çok büyük değil mi Alinda? Duplo var şurada. Klasiğin küçük boyu var. Klasikle çok bir şey yapamıyoruz ya. Evet.
Bakın.
Bakalım. Vay, Transformers.
Bakın do.
Çok güzeller. Bakayım Simirna. Peppa Pig. <laughs> Peppa Pig ailesi. Bak bu da Hacı Yatmaz gibi. Çok güzel.
Arkadaşlar.
Şu Cry Babies çok güzel. Evet ya, çok sevdim.
Arkadaşlar.
Aa, Batman var burada Kerem.
Burada da e, kötü Joker.
Kötü Joker, evet. Bunu nereden aldık? Hadi gel bunun yerini bulalım. Şöyle ötekilere de bakalım. Şöyle. Bakın. Peppa Pig'ler nerede acaba? Peppa Pig'ler bu aralar çok hoşumuza gidiyor.
Evet.
Bakalım. Ay. Evet, dinozorlar, dinozorlar. Şu Cry Babies'i nereden almıştın?
Arkadaşlar.
Çok şirin.
Arkadaşlar.
Efendim Kerem gel.
E, o dinozor bizimkinden, benimkinden küçük, video çekmiştik ya.
Harry Potter serisi var burada da. Evet, evet kanalımızda var Kerem'in çok yaşa. Neydi o hatta ismi, bir dakika. Jurassic Park'ın dinozoru, Kerem'inki çok büyük. İşte bizim Cry Babies'ler burada ama gerçekten çok ağır arkadaşlar.
Buradan almış.
Çok tavsiye ettiğim.
Arkadaşlar. Um, Simirna bundan almış.
Evet. Ondan gördük. Doğru. Peppa Pig az önce elimde. Evet, çok tatlı bir bebiş. Hadi gel bakalım. Birazdan ileri, şimdi çıkıyoruz buradan. Birazdan su parkına gideceğiz. Videodan sakın ayrılmayın. Su parkında harika bir eğlence düzenleyeceğiz. Çok güzel oynayacaklar. Şimdi gidiyoruz.
Arkadaşlar, arkadaşlar em, orada su parkında görüşürüz ama.
Kuzenimiz geldi, onunla buluşacağız. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, su parkına geldik. Kerem'le Simirna direkt koştu. Merhaba deyin.
Hadi Alinda koş git. Hadi Alinda koş. Bak her yerden sular fışkırıyor.
Arkadaşlar su çok soğuk.
Alinda'yı yalnız bırakma.
Arkadaşlar bay bay. Bay bay ben gidiyorum.
Alinda hala giremedi.
Geldi.
Neyin geldi?
Öksürüğüm geldi.
Öksürüğün mü? Öksür. Şimdi Kenan Ediz de geliyor.
Ay çıkamıyorum anne.
Hadi anneciğim gir oradan. Hadi seni çekiyorum. Koş. Şuraya bakar mısınız? Çok güzel görünüyor. Nerede Alinda? Kaybettim. Alinda ben buradayım, gel. Ne? Anneciğim hadi gir sen de. Bak öbürleri gibi. Simirna'yı da çağıralım mı? Nerede Simirna'yla? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Çok güzel su parkı. Gözüme su kaçtı. Alinda giremiyor. Ben de Simirna'yla Kerem'i bulamıyorum şu an. Çok güzel görünmüyor mu gerçekten? Kerem'i gördüm. Şurada Kerem. Kerem! Alinda'yı da alın yanınıza. Giremiyor. Simirna. Alinda'yı da alın yanınıza. Simirna giremiyor.
Gel.
Hadi koş Alinda koş. Huu, giriyorlar şimdi. Tamam hadi gir. Hadi anneciğim gir. Bak bak gir hadi ben. Buradan sizi çekeceğim. Bakın bir bana, bana bir bakın.
Arkadaşlar.
Ay bana atma. <laughs> Şu an ben de girdim. Çok güzel. Hadi gel buradan geçelim. Hadi geç. Hadi buradan buradan. Alinda buradan. Simirna. Kardeşim bir türlü girmiyor. Yalnız su çok güzel ya. Keşke ben de girebilsem.
Arkadaşlar. Ben de gireceğim bunun içinden.
Ben şimdi su tabancasını da çıkardı arkadaşlar. Simirna da su gözlüğünü taktı. Bakar mısınız?
Arkadaşlar atlıyorum.
Atla.
Bana da
Alacağız evet. Hadi sen de şuradan bir kere gir. Şöyle.
Alinda gel bak şunun altına gir, gel gel. Ver bana elini, gel. Buraya geç, gel. Buradan geç. Böyle hop. Gel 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 geç. Alinda hiç istemiyor. Evet, Kenan Ediz bizim çocuklarımızın kuzen kuzeni. Fransa'dan geldiler tatil için. Kenan Ediz merhaba de. Ediz el salla.
Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba merhaba.
Zaten çekiyordum canım. Girdin mi? Hadi gir. Biraz da şuralardan çekelim.
Arkadaşlar buradan.
Çok eğleniyorlar ya. Süper. <laughs> Alinda, Alinda güzel mi?
Arkadaşlar bu
Güle güle Simirna. Hadi gir bakalım. Alinda hadi gir aşkım. Gir hadi, çekiyorum seni.
Gördünüz mü nasıl girdim?
Evet gördük. Tırmanma, kayarsın. Çok kaygan görünüyor burası. Tırmanma, sen suya gir biraz hadi. Üşüyeceksin burada. Hadi koş. Arkadaşlar Alinda hala suya girmedi. Ötekiler de tepeden suyun dökülmesini bekliyorlar. Şuraya su doluyor ve çocukların üstüne dökülüyor. Alinda sen de koş ablanın yanına koş. Ablanın yanına koş. Bekliyoruz bakalım ne zaman? Evet. <laughs> Bir dakika, oraya doğru gidip yakından çekmek istiyorum. Alinda bayağı bir korktu, yaklaşamıyor.
Bu da orada bize bizim üstümüze düştü.
Evet Alinda çok korktu. Git kardeşini sakinleştir. Hala korkuyor. Koş. Şurada bak bak şurada bak. Korkuyor. <laughs> Arkadaşlar Alinda neden bu kadar korktu? Alinda ben buradayım. Alinda. Ya bu kız beni hiç duymuyor. Alinda burada. <laughs> Çok mu korktun? Çok güzel döküldü. Bir daha dökülecek. Geç. Bence bir daha altına geçin. Bir daha dökülecek. Koş. Bir daha dökülecek şimdi arkadaşlar. <laughs> Woohoo! <laughs> Ya çok eğlenceli ya. Ben de istiyorum. Şöyle bence çocukları çıkarsınlar, yetişkin saati yapsınlar. Biraz da yetişkinler de oynamalı. <laughs> Alinda önce çok korktu. Şimdi yine heyecanla bekliyor. Bakın bu doluyor. Bir süre sonra döküyor. Alinda! Yaklaş, bir daha su dökecek. Yaklaş, bir daha dökülecek. Yaklaş, dökecek şimdi. Simirna dökülüyor. Alinda bir daha dökülecek. Dökülmek üzere, bakın doluyor şimdi. Herkes hazır bekliyor, bütün çocuklar. Alinda geliyor, hazır mısınız? Hadi düşmek üzere, dökülüyor. Bakın bakın dökülüyor. <laughs> Şimdi videomuzu sona erdiriyoruz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hadi koşun, koş. Tamam. Bay bay, koş hadi bak. Ablanın geçtiği yerden geç. Alinda ab- ablanın geçtiği yerden geç şuradan. Ediz de burada bekliyor. Bakın yine geldiler. Videoyu kapatmıştım ama düşmek üzere. Şurada yamuluyor bak. Gittikçe dökülüyor. <laughs>